Word sayfasının arka plan rengini, tasarım ve sayfa rengi bölümünden istediğiniz renk ile değiştirebilirsiniz. Ancak bu şekilde hazırladığınız Word sayfasından çıktı aldığınızda, varsayılan olarak çıktınız beyaz renk çıkacaktır. Word sayfanızın arka plan renginin, yazıcıdan çıktı alırken de çıkmasını istiyorsanız, Word seçeneklerinde bulunan bu özelliği aktif etmeniz gerekmektedir. Word dokümanınızı açın ve ekranın hemen sol üst köşesinde bulunan Dosya yazısına tıklayın. Açılan alt ekrandan Seçenekler yazısına tıklayın. Word seçenekleri alanında yer alan Görüntüleme menüsüne tıklayın. Yazdırma seçeneklerinde yer alan arka plan renklerini ve resimlerini yazdır seçeneğini aktif edin. Yazıcıdan çıktı aldığınızda, Word belgenizin arka plan rengi de renkli çıktınızda gözükecektir. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olun. Yeni bir videoda görüşmek üzere.